Merhaba arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle 4. Sınıf Türkçe Kitabı Özgün Yayınları sayfa 15, 16, 17, 18, 19, 20'yi işleyeceğiz. Kirpi Masalı Metni Etkinlik Cevapları. Soru: Yardımlaşmanın önemiyle ilgili arkadaşlarınızla konuşunuz. Bu konu hakkında hazırladığınız yazınızı arkadaşınıza okuyunuz. Cevap: Yardımlaşma hayatımızda insanları mutlu etmek için ve aramızda var olan bağların güçlenmesi için sürekli olarak önemli bir olgu olmuştur. Arkadaşlarımızla bir şeyler paylaşırken, çevremizde birine yardım ederken, komşumuza bir tabak yemek götürdüğümüzde bile yardımlaşma örneği göstererek karşımızdakini mutlu ederiz. Sonuç olarak aramızdaki bağlar güçlendirmek, mutlu etmek, sevindirmek, güçlü ilişkiler için yardımlaşmaya önem vermeli ve dinimizde de Yüce Allah Celle Celaluhu rızasını kazanabiliriz. Birinci etkinlik. Soru. A. Metinde geçen aşağıdaki kelimelerin anlamını önce tahmin edip yazınız. Sonra bu kelimelerin anlamını sözlükten bulup tahminlerinizin doğruluğunu kontrol ediniz. Cevap. Hüzün kelimesi. Tahminim. Bir insanın üzülmesi, kederlenmesi. Sözlük anlamı. İç kapanıklığına yol açan, içe özgünlük veren üzüntülü. Dost kelimesi. Tahminim. Güvenilir arkadaş. Sözlük anlamı. Sevilen ve güvenilen yakın arkadaş, sıkı fıkı görüşülen kimse, gönüldeş. Kurak kelimesi. Tahminim. Yağışsız bir şey yetişmeyen bölge. Sözlük anlamı. Hava, mevsim, yıl için yağışsız. B. Metinden hareketle anlamını sözlükten bulup öğrendiğiniz kelimeleri kendi sözlüğünüze ekleyiniz. İkinci etkinlik. Soru. Aşağıdaki soruları metne göre cevaplayınız. 1. Mor kirpinin yaşadığı yer nasılmış? Cevap. Güneşin kızgın ve yağmurun ise çok az olduğu yerde yaşarmış. 2. Mor kirpi neden ormanda dolaşmaya çıkmış? Cevap. Mor kirpi arkadaş bulmak için ormanda dolaşmaya çıkmış. 3. Ormandaki diğer hayvanlar neden mor kirpiyi yanlarında istemiyorlarmış? Cevap. Ormandaki diğer hayvanlar dikenli olduğu için mor kirpiyi yanlarında istemiyorlarmış. 4. Mor kirpi yaşanan kuraklık sonra nasıl bir çare bulmuş? Cevap. Yüksek bir tepeye çıkarak bir hoplayıp beş zıplayıp gökyüzündeki bulutları delik deşik ederek kuraklık sorununa çare bulmuş. 5. Metindeki hayal unsuru ögeler nelerdir? Cevap. 1. Kirpinin zıplayarak bulutları delmesi. 2. Hayvanların yani kaplumbağa, 3. Zürafa ve kirpinin konuşması. 6. Metnin ana fikri nedir? Cevap: Her canlının önemi fazladır. Dış görüş ile birini yargılamamamız gerekir. Üçüncü etkinlik. Soru: Metinde geçen aşağıdaki deyimi anlamına uygun olarak kullanacağınız bir cümle yazınız. Cevap: Düşe kalka ile ilgili cümleler. 1. Düşe kalka eve vardı. 2. Düşe kalka bu sene de geçti. 3. Düşe kalka üniversite sınavına girdi. 4. Düşe kalka son sınıfa kadar gelebildi. Dördüncü etkinlik. Soru: A. Aşağıdaki cümlelerde büyük harflerin ve noktalama işaretlerinin kullanılma nedenlerine yönelik kuralları belirleyiniz. Belirlediğiniz kuralları arkadaşlarınızla paylaşınız. 1. Leopar, tilkiler ve yılan yakındaki çalılığa saklanmış. 2. Geride kalan kaygılı bir kurbağa fillere seslenmiş. Durun, gitmeyin abiler, çare bulamayız bu kuraklığa. Hiç soyumuz kalmadı. Cevap: Leopar kelimesi ilk cümle olduğu için büyük harfle başlandı. Durum kelimesi bir söze başlandığı için büyük harfle başlanmıştır. Soru B. Aşağıdaki cümlede neden ünlem işareti kullanılmıştır, açıklayınız. Eyvah, işte geliyor, demiş onu gören zürafa. Cevap: Burada korku duygusu vardır. Ünlem işareti duyguları belirtirken kullanılmaktadır. 5. etkinlik. Soru: Aşağıdaki açıklamalara göre metnin türünü belirleyiniz. Hikaye edici metin, çeşitli karakterlerin başından geçen bir olayın serim, düğüm, çözüm bölümleriyle anlatıldığı metinlerdir. Bilgilendirici metin, bir konu etrafında çeşitli bilgiler veren giriş, gelişme, sonuç bölümlerinden oluşan metinlerdir. Cevap: Açıklamalara göre metnin türü hikaye edici metin türüdür. 6. etkinlik. Soru: Yağmurun oluşumu ile ilgili internetten araştırma yapınız. Araştırma sonuçlarınızdan hareketle defterinize bilgilendirici bir metin yazınız. Cevap: Güneş ışınlarının yeryüzünde yer alan suları ısıtması sonucunda buharlaşma meydana gelir. Buharlaşan su tanecikleri gökyüzünde bulutları oluşturur. Oluşan bulutlar yol alarak soğumasıyla beraber yeryüzüne tekrar su tanecikleri kar veya dolu olarak yağmaktadır. Bu döngü bu şekilde devam etmektedir. 7. etkinlik. Soru: Metni bir kez daha sesli okuyunuz. Aşağıdaki ölçütlere göre uygun kutucuğa işaretleyerek Sesli okuma çalışmanızı değerlendiriniz. Cevap. Ölçütler. Kelimeleri doğru telaffuz ederek okudum. Doğru. Metni gözlerimle takip ederek okudum. Doğru. Vurgu ve tamamlamalara dikkat ederek okudum. Yanlış. Noktalama işaretlerine dikkat ederek okudum. Doğru. 8. etkinlik. Soru. Aşağıdaki görselde anlatılmak istenen nedir? Arkadaşlarınızla tartışınız. Cevap. Yukarıda yer alan görselde bizlerin sürekli olarak yardıma muhtaç olan yaşlı insanlara yardım etmemiz gerektiğini ifade etmektedir. Bu sayede toplumda yardımlaşmayı ve dayanışmayı sağlayarak güzel bir toplumda yaşama sürebiliriz. 9. etkinlik. Soru. Farklı yazı karakterleri ile yazılmış aşağıdaki ifadeleri okuyunuz. Bu ifadeleri hangi durumlarda kullanmamız gerektiğini açıklayınız. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. İyi akşamlar. Özür dilerim. Geçmiş olsun. Afiyet olsun. Cevap. 10. etkinlik. Soru. A noktalı yerlere verilen kelimelerden uygun olanları yazarak aşağıdaki cümleleri tamamlayınız. Sapsarı, nemli, dimdik. Cevap. Benim kedimin sapsarı tüyleri ve dimdik kulakları var. Fazla yepyeni benim. Cevap. Kitapçıdan benim için yepyeni bir kitap alır mısın? Yemyeşil uzun senin. Cevap. Annem bana uzun tüllü yemyeşil bir elbise aldı. Soru. B cümleleri tamamlarken yazdığınız kelimelerden hangilerinde pekiştirme anlamı olduğunu belirtiniz. Cevap. Yemyeşil, yepyeni ve sapsarı. Sonraki metne hazırlık. 1. Bir gün sürecinde aile bireylerinizi, çevrenizdeki kişileri gözlemleyiniz. Bu kişilerin hangi olaylar karşısında hangi duyguları hissettiklerini belirleyip defterinize not alınız. Cevap. Babam. Bir gün babam telefonla konuşuyordu. Sözünü tutmayan bir kişiyle konuştuğunu fark ettim. Bizlere yansıtmazsa da babamın sinirlendiğini fark ettim. Annem. Bir gün annem mahallede bir komşumuzun zorlukla boğuştuğunu öğrenmişti. Bu duruma annem çok üzülmüştü.
Kardeşim. Bir gün kardeşim derslerini yetiştirememişti. Bu durumda kardeşim üzülmüş ve sıkılmıştı. 2. Etkin bir dinleyici olmak için neler yapabileceğiniz ile ilgili gazete, dergi, kitaplar ve internetten araştırma yapınız. Bu araştırmadan edindiğiniz bilgilerle bir sunum hazırlayınız. Sunumunuzun provasını yapmayı unutmayınız. Cevap: Etkin bir dinleyici olmak için neler yapabileceğimiz maddeler halinde aşağıda yer almaktadır. 1. Ön yargıdan uzak durmalı. 2. Konuşmacıya dikkatimizi vermeliyiz. 3. Dikkatimizi dağıtacak şeylerden uzak durmalıyız. 4. Karşımızdaki kişinin anlatmasına saygı duymalıyız. 5. Notlar almalıyız. 6. Konuşmacı ve bilgileri teyit etmeliyiz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Aklınıza takılan soruları bizimle yorum kısmında paylaştığınız için, forumsayfacevapları.com sitemize aşağıdaki linki tıklayarak bizi ziyaret ettiğiniz için, beğendiğiniz ve abone olduğunuz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.